Philadelphia Deneyi Gerçeği. İkinci Dünya Savaşı'nın en yoğun geçtiği zamanlarda savaşın tarafları durumu kendi lehlerine çevirmeye çalışırlar. Ve bunlardan biri de bu deneydir. Rainbow Project adıyla da bilinir. Dr. Maurice Jessup araştırmanın başındadır. Birinci Dünya Savaşı'na çavuş olarak katılmıştır. 1920'li yıllarda matematik ve kozmoloji eğitimi görmüştür. Haziran 1943'teki ilk deneyde sağlıklı sonuç alınamamasına rağmen deneye devam edilmiştir. Deneyde amaç Einstein'ın çekim ve elektrik için oluşturduğu birleşik alanlar teorisinin avantajlarını kullanarak elektronik bir kamuflaj sağlamaktır. Deneyde ulaşılmak istenen noktanın ötesine geçilmiş ve gemi tamamen ortadan kaybolmuştur. Optik görünmezliğe ulaşmış, daha sonra tekrar ortaya çıkmıştır. Deney daha sonra mürettebatla birlikte yapılmıştır. Deney başladığında geminin etrafında yeşil bir sis görülür ve gemi kaybolur. Sonradan anlaşılır ki deneyin yapıldığı yere 640 km mesafedeki Norfolk üssünde görünmüştür. Ve tekrar Philadelphia'da ortaya çıkar. Şaşkınlık sürerken şalterlerin indirilmesi emri gelir ve deney sona erdirilir. Asıl şaşkınlık yaratan şey gemideki mürettebatın başına gelenlerdir. Mürettebatın bir kısmı kusarken diğer kısmı da kendini bilmez bir şekilde ortalıkta gezinmiştir. Bazılarının ise vücutlarının bir kısmının saydam hale geldiği, diğer bir kısmının ise bir dokunulana kadar donup kaldığı görülür. Tayfalardan bazıları geri gelme esnasında geminin metaliyle bütünleşmiş ve ölmüştür. Kurtarılabilen bir tanesi ise ömrünü akıl hastanesine geçirmiştir. Smith adındaki bir denizcinin donuşu ise 200 gün sürmüştür. Donan kişiler kendilerini serbestçe uzayda gezebildiklerini ifade etmiştir. 4 tayfa ise donduğu anda arkadaşları tarafından dokunulduğu zaman yanarak hayatını kaybetmiştir. Dr. Jessup yaptığı araştırmalardan tayfaların kozmik ışınların bulunduğu atmosfer dışı bir bölgeye ışınlandığı sonucuna varmıştır. Çünkü dünya üzerinde hiç olmaması gereken radyoaktif ışıma ve dedektörlerin kozmik ışınları saptanmıştır. Böylece mürettebatın uzaya çıktığı doğrulanmıştır. Deney SS Andre Furuseth adlı gemiden de gözlenmiştir ve içlerinde Albert Einstein da bulunuyordu. Deneyden sonra tüm dokümanları yakan Einstein bu deneyin insanların kaderini değiştirebileceğini söylemiştir. SS Andre Furuseth adlı gözlem gemisinden olayı gözlemleyenlerin arasında bulunduğunu söyleyen Carlos Miguel Allende olayın neden bu hale geldiğini çok iyi bilmektedir. Ve deney yapılmadan önce bu olayların olabileceğini mektuplar aracılığıyla ulaştırmıştır. Bu kişinin kim olduğu ve amaçları hakkında kaynaklarda çeşitli görüşler bulunsa da tam bilgiler ortaya konamamıştır. Deney ve sonuçları Amerikan hükümeti tarafından reddedilmiştir. Fakat Amerikan Gizli Servisi kayıtlarında Rainbow Project olarak yer almıştır. Deneyin 3 kere daha tekrarlandığı iddiaları da ortaya atılmıştır. Ve iddialara göre deney Montauk Project adı altında sürdürülmektedir.
Doktor Jessup 1950 yılında intihar etmiştir dense de onu tanıyanlar bunu yapmayacağını söylemişlerdir. Bu deney Kontak ve Event Horizon gibi filmlere de konu olmuştur. Söylenti veya gerçek, her ne olursa olsun bu deney bilim dünyasında halen daha tartışılmaktadır.